Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. iki bin yirmi beş yılı burç yorumları videomuza hoş geldiniz. Sizin için keyifli, parasal anlamda konuların gündem olduğu, oralarda değişimler, dönüşümler yaşayacağınız, sosyal çevrelerinizin birazcık daha değişeceği, sıra dışı yerlerde, sıra dışı gruplarda yer alacağınız bir yıl önümüzde olacak. Ama tabii ki sadece bu kadar değil. Daha bir sürü detay var. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve tabii ki o çok kıymetli, değerli yorumlarınızı videonun altına yazmayı ihmal etmeyin. Sorular sorabilirsiniz. Beklentilerinizi, iki bin yirmi beş yılındaki beklentilerinizle bu video örtüştü mü? Onlardan bahsedebilirsiniz. Hepsini çok dikkatlice okuyorum ve cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Evet, iki bin yirmi beş yılı çok farklı, çok sıra dışı bir yıl olacak hepimiz için. Çünkü bu sene beş tane ağır hareket eden gezegen burç değiştiriyor. Ay düğümleri burç değiştiriyor ve bunlar çok her yıl olan şeyler, çok uzun yıllar boyunca olmayan şeyler. Bunların bir arada olması biraz zor. Tarihte henüz bu beş gezegenin böyle bir kombinasyonun olduğu bir tarih yok mesela. Biz ilk kez bu sene bunları yaşayacağız ve önümüzdeki yıllarda. Ee, bu sene bu gezegenler bir gelecek, bir geri gidecek böyle o burçlara. O yüzden bu yıl biraz daha geleceğe açılan bir kapı gibi düşünebilirsiniz. Yani bu yıl yaşayacaklarımız bundan sonraki yılların bir nevi özeti, fragmanı gibi olacak. O yüzden bu o, düşünceyle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, dedik ki beş tane gezegen burç değiştirecek. Bunlardan Satürn ve Neptün bu yıl kısa bir süreliğine Koç burcuna geçecek. iki bin yirmi altıda tamamen Koç burcuna geçecekler. Bir balığa geri gelip tekrar Koç'a geçecekler. Satürn iki buçuk üç yıl kadar Koç burcunda kalacak. Neptün on dört yıl kadar Koç burcunda kalacak. O yüzden oldukça önemli. Yani sizin için Satürn ve Neptün'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte e, maneviyatla ilgili konularınızda daha böyle ileriye gitmek, manevi kendinizi iyileştirme noktasında e, eğitimler almak, mesela ruhsal olarak kendinizi daha iyi hissedebileceğiniz, ilahi olan daha mistik konular olabilir, ruhani konular olabilir, spiritüel konular olabilir. Bunlarla ilgili eğitimler alabilirsiniz bu alanda. Aynı zamanda işinizle ilgili alanlarda eğitimlerinizi, hedeflerinize ulaşma noktasında artık ben bu hedefe ulaşmak istiyorum ve bunun için de şu şu planı yapıyorum. Bu eğitimi almam gerekiyor, bu desteği almam gerekiyor. İşte bu işi, işimi ilerletmek için yurt dışına açılmam gerekiyor. Bunun için adım atmam gerekiyor noktasında Daha planlarınızı, programlarınızı yapacağınız zamanlar söz konusu. Burada e, zamana yaymak, sorumluluk almak, işlerinizin üstünden gitmek ve bunları zamanla e, iyi inşa etmek noktasında hareket ederseniz oldukça keyifli. Özellikle işini yurt dışına taşımak isteyenler için çok keyifli. Yurt dışı seyahatleri planlayanlar için çok güzel. Eğitim, yüksek eğitim olabilir. Bir doktora, bir yüksek lisans gibi yüksek eğitim programları ile ilgili olabilir bu alanda. Çünkü eğer yüksek eğitiminize devam etmek, orada ilerlemek istiyorsanız bu gerçekten ciddi bir zaman isteyen, çünkü profesörlüğe doğru giden bir şey. Bu anlamda da oldukça destekliyorsunuz. İşte o sabrı, o hedeflere ulaşmak, o idealist yaklaşımınızı içinde bulabileceğiniz bir zaman dilimi. E, bu anlamda değerlendirebilirsiniz. Uranüs yine bu sene İkizler Burcu'na geçecek. E, sonra tekrar retro ile bir boğaya geçip iki bin yirmi altıda İkizler'e geçecek. O yüzden e, bu anlamda da sizin on birinci evinize, yani daha farklı sosyal çevrelere girmek, e, sosyal grup, yani sizin normal kendi hayat tarzınızdan daha farklı kişilerle bir araya gelmek, sosyal çevrenizi o şekilde oluşturmak. E, gireceğiniz sosyal dernekler olabilir, gruplar olabilir. Burada teknolojik anlamda daha e, faydalı olabilirsiniz. Teknoloji olarak daha gelişebilirsiniz. Yani sizin de kendinizi gireceğiniz işte o sosyal de, e, gruplardan alacağınız destekle e, belki işinizi bir teknoloji alana kaydırmak noktasında oldukça destekleniyor olacaksınız. E, daha özgürcü hareket etmek isteyeceksiniz gireceğiniz ortamlarda. Daha sıra dışı. Ama burada e, Uranüs böyle ani beklenmedik şeyleri de veriyor ya. Mesela sosyal çevrenizde bir arkadaşınızla ani kopuşlar, ani bitişler. Tamam artık ben bir daha görüşmek istemiyorum. Ya da o size hani tamam artık bu kadar deyip bu tarz konulara da açık olabilirsiniz. Bunlara karşı da dikkatli olun lütfen. Jüpiter <clears throat> on Haziran'a kadar İkizler Burcu'nda seyahatine devam ediyor olacak. on Haziran'dan sonra da Yengeç Burcu'na geçecek. Yani Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte on Haziran'dan sonra daha böyle e, ruhani olarak kendinizi iyi hissedeceğiniz, e, sağ, eğer bir sağlık sorunuz varsa bunu iyileştirmek için fırsatlarınızın önüne geleceği, e, kendinizi e, birazcık daha belki izole ederek ne istediğinizi anlayacağınız, bu anlamda ilerleyeceğiniz, e, arkanızdan dönen konularla ilgili çözümler üretebileceğiniz, o insanları belki hayatınızdan çıkartarak daha rahat ilerleyebileceğiniz bir döneme giriş yapıyorsunuz sevgili aslanlar. Bu anlamda oldukça destekleniyorsunuz. E, iki bin yirmi dört Kasım itibariyle de Plüton Kova burcuna geçti ki Kova burcuna geçmesiyle birlikte aslanlar bundan en çok etkilenecek burçlardan biri. Çünkü hem karşıtlık alıyorsunuz, güneşinize karşıtlık alıyor. Yükselen aslansanız yükseleninize. O anlamda da bu önümüzdeki yirmi yıl, yani iki bin kırk dört yılına kadar Kova burcunun burada kalacağını düşünürsek oldukça e, uzun süreli ve oldukça etkili bir e, transitten bahsediyoruz. E, sizin de bu özellikle ilişkilerle ilgili alanınızdan alıyorsunuz. Eş, evlilik, eş, ilişki, ortaklaşa yaptığınız işler, mahkemeler gibi alanlardan, açık düşmanlar gibi alanlardan alıyorsunuz. Plüto nasıl bir gezegen? Girdiği yeri yıkar, tekrar inşa eder. O yüzden eğer bekar bir aslan burcuysanız evlenebilirsiniz. İlişkisinde sorunu olan bir aslan burcuysanız bunu düzeltmek durumunda kalabilirsiniz. Belki de ayrılmak gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani önümüzdeki yirmi yıl boyunca bu ilişkilerle ilgili konularda bazı konular, gündemler çok fazla olacak. Ortaklaşa bir işe başlamak istiyorsanız ya da hiç aklınızda yoktur, birisi size gelir, hadi şu işe beraber girelim der, sizin aklınıza yatar ve bir işe giriş yapabilirsiniz. Ay düğümlerimiz de Balık Başak aksına geçecek Ocak itibariyle. O yüzden sizin ortaklaşa kazanımlar ve kendi paranızla ilgili, yani parasal alandan bu e, transiti alıyor olacaksınız. O yüzden sizin için e, bu e, Balık Başak aksına ay düğümlerinin geçmesiyle birlikte, tutulmaların da burada olmasıyla birlikte bahsettiğim gibi kazançlarınız, kendi kazançlarınız, eşinizin kazançları, <clears throat> çok affedersiniz, ortaklaşa yatırımlarınız bu anlamda oldukça değişimler, dönüşümler, gelirlerde artışların olacağı zamanlara giriş yapıyorsunuz. Bunlarla ilgili birkaç tarih vermek istiyorum. on dört Mart ve yedi Eylül tarihleri arasında bir ay tutulması olacak Balık burcunda iki tane. Bu arada tutulmalar önündeki altı ayı kapsar. Verdiğim tarihte hemen bir şey olacak diye lütfen beklemeyin. on dört Mart'ta bir ay tutulmamız var Balık burcunda. yedi Eylül'de bir ay tutulmamız var yine Balık burcunda. Bunlar sizin özellikle işinizle ilgili kazançlar, miras, nafaka bekliyorsunuzdur, bir kredi, borç başvurusu yapacaksınızdır. Ee, işte eşinizin kazançları artması, yatırımlar, borsayla ilgili bir yatırım gibi bu alanlarda e, bazı gelişmeler, güzel gelişmelerin, daha önceden yaptığınız bir e, durum varsa, mesela işte nafaka, miras için bir işlem yapmışsınızdır, onun sonucunu bekliyorsunuz, işte onun sonucunu almak gibi bu anlamda oldukça destekleniyorsunuz. yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'nda bir güneş tutulması var. Bu da sizin kendi kazançlarınızla ilgili artışları söz konusu yapabilir. Bu anlamda e, destekleniyorsunuz. yirmi dokuz Mart'ta da Koç Burcu'nda bir güneş tutulması var. E, bu da size e, kazançlarınızın hani artmasında e, destek vereceği gibi sizin işte uluslararası işler, eğitim gibi konularda da size oldukça destek veriyor. Bir de çok kısaca hepimizin bildiği gibi Merkür Retroları var. Bu senede üç tane Merkür Retromuz var.
Bunlardan kısaca bahsedeceğim hangi alanlardan etkileneceğinizi. on altı Mart altı Nisan arasında Merkür Retrosu var. Bu alanda ortaklaşa kazanımlar, yatırımlar, eğitimler, seyahatlerle ilgili alandan etkileniyorsunuz. Bu anlamda dikkatli olmanız gerekiyor. on dokuz Temmuz on Ağustos arasında Aslan Burcu'nda bir Merkür Retrosu olacak. O yüzden iletişimsel hedefleriniz, ortaya koymak istedikleriniz, yapmak istedikleriniz noktasında iletişim, kendinizi anlatma noktasında dikkatli olmanız gereken bir zaman dilimi. on Kasım yirmi sekiz Kasım arasında ise Yay burcunda başlayıp Akrep burcunda devam edecek bir Merkür Retrosu var. Bu da e, sizlere e, ortaklaşa yatırımlar alanınızdan e, e, alacaksınız. Aynı zamanda ev, aile, yuva, aşk, çocuklar bu alanlarda dikkatli olmanız gerektiğini gösteriyor. E, Venüs Retromuz var. Yine aynıca bu sene üç Mart on iki Nisan tarihleri arasında olacak. Orada da bahsettiğim gibi yatırımlarınızı öncelikle dikkat edin. Özellikle borsa ya da bilmediğiniz bir yatırım alanına girme noktasında oldukça dikkatli olun. Çıkacağınız seyahatlerde e, gideceğiniz insanlarla ya da yabancı kültürden insanlarla ilgili böyle ilişkiler söz konusu olabilir. Burada birazcık daha dikkatli olmanızda fayda var. Umarım bu yıl sizin için çok güzel geçer. E, istediğiniz, gönlünüzden geçen her şey kolaylıkla önünüze gelsin ve hepiniz için çok güzel bir yıl olsun sevgili Aslan Burçları.